Ve kapıda bir gölge, simsiyah. İlk bana kendi suretiyle o gün gözüktü. Simsiyahtı. Yüzü var ama gözükmüyor, simsiyah. Yani zifiri karanlık. Bu böyle böyle devam etti. O ama kendi suretiyle geldiği gün korktum. Bayağı korktum.
Bu yine kendi sureti değildir de sen öyle zannetmiş olabilirsin bence. Yani gölge gibi gözükmüş.
Simsiyahtı. Ya gölge gibiydi zaten.
Aha, aynen, tamam, o aynen.
İşte bu ona da sene sene alışmaya başladım. Ama sene sene alışmaya başlamadan önce o olaydan bir ay sonra bir rüya gördüm. Rüyamda beni zorla, ben istemediğimi fark ediyorum. Beni zorla bir ormana götürüyorlar. Ve ormanda terk edilmiş yani bir orman düşünün. Ee, ağaçlarda kesinlikle yaprak yok. Böyle kuru ağaçlar. Ve bir çember kurmuş. Gölgelikler var etrafta. Her yerde gölgelikler var. Geziniyorlar. Sonra bir çemberin tam ortasına koydular. Çemberin ortasına koyduktan sonra çok uzun boylu, bir tek o vardı. Simsiyah ama aşırı derecede uzun boylu biri geldi. Ve elimi açarak siyah bir kına yaktılar. Simsiyahtı o da. Yaktılar. Kına yaktılar ve ben o an uyandım. Ve aşırı derecede korktum ve elime baktığımda o kınanın izi hala duruyordu. Ve bu durum beni daha fazla psikolojimi bozdu. Aşırı derecede. Gün gün alıştım, gün gün alıştım, gün gün alıştım. Dışarıki hayatlarımda da bu benim çok başıma geliyordu. Mesela kesinlikle ben sonuçta bu yoldayım ya, bir erkekle bir ilişki durumu yaşayabilirim. Ama kesinlikle o erkeğe karşı bir şey hissedemiyorum. Kesinlikle. Hissedim olmuyor. Bu cini olaylar başıma gelmeden önce hissettiğim çok kişi oluyordu. Böyle aşık olma durumu falan oluyordu ama yani o bana dadandığı, musallat olduğu günden beri kesinlikle böyle birine aşık olamıyordum. İşte seneler geçtikçe e, benle ilişkiye giren erkekler benden kaçıyor, beni her yerden engelliyorlar, benimle sorun yaşamaya başlıyorlar. Ve ben bunu fark ettim. E, artık o cini varlıkla e, eş olduk ve onunla it- e, irtibata geçebiliyordum ama bu rüyada.
O zaman cinlerde de eşcinsel var.
Evet, tabii ki de var. E, o da eşcinsel, ben de eşcinselim ama o A durumunda, ben P durumundayım.
Yani sen pasifsin, o aktif.
Evet, anlamışsınızdır.
Tamam, anladım. Evet, çoğu kişi de anlamıştı zaten.
Aynen. İşte ben seneler geçtikçe ona alıştım. Artık o yani bir parçam oldu diyeyim. Ondan artık hoşlanmaya başlıyordum.
Sana güzel bir surette gözüküyor o zaman.
Evet, çok yakışıklı bir surette